Orkide. Seni hiç orkidem diye seven oldu mu? İncitmeden narin ve nazik. Sıcacık sarıldı mı hiç kimse sana? Sımsıkı ayrılmamacasına. O an hissettin mi iki bedende yaşamanın tekliğini? Onunla geçirdiğin her dakikada büyüdüğünü yüreğinin. Farkına vardın mı benliğinin ve yıllarca acımasızca sana unutturulan anlamını aşkın, sevginin? Hesapsızca, hoyratça yaşadın mı, yaşattın mı o coşkuyu? Geçmiş yıllara inat, sığdırdın mı o küçücük zamanlara? Aklın dur dediği, yüreğine katıksız bir güzellik gibi sunuldu mu? Affet diye yalvarırken bir yandan, şükrettin mi o sevgi için Tanrı'ya? Bu amansız çelişki acıttı mı? Acıttıkça büyüttü mü ruhunu? Daha önce hayat vardı da ben o muydum? Onun eli kolu muydum? Sorgulatabildi mi yaşadığın aşklar bunu sana? Ellerinde tuttuğunda hissettin mi? Minicik ellerinle bir zamanlar sımsıkı tuttuğun babanın ellerini. O ellerdeki güveni, günahkarlık ya da onursuzluk diye adlandırılabilir miydi böylesi sevgi? Bu o kadar basit miydi? Ve işte yaşam sahnesinde bir oyun daha bitti. Perdeler sessizce indi. Sessizce süzüldü gözyaşları. O kocaman çınarın kökleri sökülürken, yüreğinin sessiz çığlıkları. Şimdi ne zaman bir orkide görsem, içimden ılıkça akar gider bir hüzün pınarı. Dudaklarımda buruk bir tebessüm, yaşarım o huzur dolu sıcaklığı. Deniz ÖZTUNCER.